Bir şey göstereceğim ama üzülmeyin sakın. İşte bunları görüyorsunuz değil mi? Rıfkı'nın hatırası. Rıfkı büyüdü de bizi terk etti maalesef. Ondan sonra bu kabukları bize hatıra kaldı. Sizce bu kabukları seviyorsanız beğenin ve aynı zamanda bu taşları. Çünkü Rıfkı artık e, çok uzak yerde, Bayrampaşa'da. Bayrampaşa'ya gideceğim ve o Rıfkı'yı bulacağım. Geçen Rıfkı'yı görmeye gittim ama bulamadım. Sadece balık türü hariç hiçbir şey bulamadım. Rıfkı su kaplumbağası. Biliyorsunuz Rıfkı tatlı ve sevimli. Ama doğaya çıkmak istiyordu. Ona ölmemesi için doğaya bırakmak zorunda kaldık. Ondan sonra ölmeyin, e, hayattan ölmeyince yani yaşamaya hak kazandı. Ve ondan sonrası bize değer getirecek ve o da yaşlanınca ölecek maalesef. Yaşlanacak. Ama bilirsiniz kaplumbağalar çok uzun yaşıyor. Ve Rıfkı çok tatlı olduğu için onun suratını yemek istiyorum. Bir tane elimle getireyim. Çok üzüldüyseniz Rıfkı'yı özleyeceksiniz değil mi? Bakın Rıfkı'nın hatıra eşyaları. Rıfkı bununla geçen kaçmaya çalışıyordu. Ama ne yazık ki Rıfkı artık şeyde, Bayrampaşa'da. Ama onun yerini size söyleyeceğim. Ee, dur bu. Bir tane bir bahçe vardı. Adını bilmiyorum ama bir dahaki video seferinde çekeceğim. Ee, adı neydi be? Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Adı Adını tam olarak bilmiyoruz ama öğrenince yine video çekeceğim. Söz, sözünü kabul ediyorum. Ve yeni ekosistemim için tek kareli şey buydu. O zaman altı ekosistemin içi üstü Bay Rıfkı için. Rıfkı tatlı görünümlü bir kaplumbağa ama kendisi iyi niyetli bir hayvan türüdür. Rıfkı tatlı ve masum biri.
Rıfkı'yı seviyor musunuz? Rıfkı'yı seviyorsanız bu videoya bir like gelsin. Ne, ne olur. Rıfkı ölmedi ama ya hala yaşıyor. Çünkü artık o obez olduğu için, şişkolaştığı için bu buraya sığmıyor. Küçükken sığıyordu. Değil mi? Küçükken ne kadar tatlıydı ya. Değil mi?